Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Real Madrid Başkanı Perez, geçmişte Mbappe tarafından birkaç kez hayal kırıklığına uğratılmasının ardından City'nin yıldız forvetini yeni hedef haline getirdi. İspanya basından Mundo Deportivo'ya göre Madrid ve Haaland'ın yakın çevresi gelecekte bir anlaşmayı şekillendirme amacıyla şimdiden geleceğe yönelik ön görüşmelere başladılar bile. Ancak bir sonraki transfer döneminde Etihad'dan Bernabeu'ya gitme kararı verebilecek tek oyuncu Haaland değil. Marca'nın son haberinde Real'in Couto'yu da hedefine aldığı iddia edildi. 21 yaşındaki sağ bek Temmuz 2020'de Brezilya ekibi Coritiba'dan 6 milyon euro karşılığında City'ye katıldıktan sonra dikkatler üzerine çekmişti. Sağ kanat olarak da oynayabilen sağ bek henüz City forması lig maçına çıkmadı. Couto City'nin kardeş kulübü Girona'daki ikinci sezonda iyi bir performans gösteriyor. Şimdiye kadar tüm müsabakalarda 23 maça çıkan Couto 2 gol ve 6 asist katkı sağladı. Genç oyuncu mükemmel formuyla Brezilya milli takımından da davet aldı. Marca'ya göre Real Madrid şu anda 32 yaşında olan Carvajal'in yerini doldurabilecek bir sağ bek arıyor ve Couto Sporting'den Ivan Fresneda ve Leverkusen'den Frimpong'la birlikte transfer hedefleri listesinin başında yer alıyor. Real yetkililerin Couto'yu birçok kez izledikleri ve onu muhteşem bir yetenek olarak nitelendirdikleri biliniyor. Genç oyuncu özellikle ileriye çıkma ve hücuma destek verme yeteneği nedeniyle Madrid tarafından beğeniliyor. İspanya'da Sport gazetesi Real Madrid'in son olarak Almeria'yı 3-2 yendiği mücadelede ısınmasına rağmen oyuna giremeyen ve bu durumdan mutsuz olan Arda Güler'in sezon sonuna kadar başka bir takıma kiralanacağını iddia etti. Arda'ya yakın kaynakların ise oyuncunun daha çok süre alma talebi olduğunu ancak kesinlikle kiralama gibi bir durumun söz konusu olmadığını ifade ettikleri öğrenildi. Yaz transfer döneminde Fenerbahçe'den dünya devi Real'e transfer olan Arda Güler oldukça kritik bir dönemden geçiyor. Almeria maçında oyuna alınmayınca sinirlenip yeleği kenara fırlatan genç yıldızın takımdan kiralık olarak gönderileceği iddia edilmişti. İspanyol basından Sport'un haberine göre yıldızlar arasında forma şansı bulmakta zorlanan Arda için Madrid'in kiralama formülüne gideceği dillendirilmişti. Arda'nın kiralık olarak takımdan gönderileceğine dair haberlerin çıkmasının ardından sürpriz bir gelişme yaşandı. Real'e yakınlığıyla bilinen Madrid Exclusivo'da yer alan habere göre Arda Güler, Real Madrid Başkanı Florentino Perez'le bir görüşme gerçekleştirdi. Söz konusu haberi Arda'yı çok yakından takip eden Defensa Central'de sosyal medya hesabından paylaştı. Genç Yıldız'ın Başkan Perez'le yaptığı görüşmenin ardından Arda Güler'in Real'de kalmasına karar verdiği bildirildi. Öte yandan bu toplantının dün ortaya atılan Arda kiralanacak haberlerini durdurmak için yaptığı öğrenildi. Haberin devamındaysa Real Madrid'in Arda'ya güvendiği söylendi. Ancelotti'nin de yıldız oyuncuya sezonun geri kalan bölümünde şanslar vereceği gelen bilgiler arasında. AFP'nin haberine göre El Ittihad Teknik Direktörü Marcelo Gallardo, idmanlara 17 gün geç katılan Karim Benzema'nın takım antrenmanlarında yer almasını kabul etmedi. Fransız oyuncu takımdan ayrı olarak tek başına çalışıyor. Bu söylentilerin ortasında Benzema'nın Suudi Arabistan'dan ayrılmak istediği ve United'la Lyon'un Fransız oyuncu için harekete geçtiği iddia edilmişti. Benzema'dan söylentilere yanıt geldi. L'Equipe'in haberine göre Benzema transfer dedikoduları ile ilgili şunları söyledi. Kesinlikle yalan. Fransız medyası artık ne uyduracağını şaşırdı. Ne kadar abartırsak o kadar iyi diye bakıyorlar. Benzema El Ittihad'dan ayrılmak isterse kulüp sıkıntısı yaşamayacak. Manchester United, Lyon, Chelsea ve Arsenal dahil olmak üzere birçok kulüp Fransız oyuncunun durumunu takip ediyor.
Benzema bireysel antrenmanlarına devam ederken takım arkadaşları 4 Şubat'ta Suudi Arabistan Şampiyonlar Kupası'nda El Fasiye ile karşı mücadele verecek. Fenerbahçe kariyerini İspanya La Liga ekiplerinden Atletico Madrid'de sürdüren milli oyuncu Çağlar Söyüncü kadrosuna katmak için girişimlerine devam ediyor. Haber Global'in haberine göre Fenerbahçe'nin sezon sonuna kadar kiralık olarak renklerine bağlamak istediği Söyüncü'yü Atletico Madrid bonservisiyle birlikte göndermek istiyordu. 27 yaşındaki oyuncunun Fenerbahçe'ye gelme konusunda ısrar etmesi ve sergilediği dik duruşun neticesinde İspanyol ekibinin inadının kırıldığı öğrenildi. Atletico Fenerbahçe'den Söyüncü için 2 milyon euro kiralama bedeli istiyordu. Madrid ekibi Fenerbahçe'nin Söyüncü için teklif ettiği rakamlara yaklaştı. Taraflar arasında ödeme planı üzerinde görüşmelerin devam ettiği ve son anda bir pürüz çıkmadığı takdirde anlaşmanın çok yakın olduğu öğrenildi. Fenerbahçe yaz transfer döneminde kadrosuna kattı ancak süre bulmakta zorlandığı için takımdan gönderilmesine karar verilen Kent'e sürpriz bir talip çıktı. Hırvatistan Ligi ekiplerinden Zagreb'in teknik direktörü Sergej Jakirovic, Kent'i kadrolarına katmak istediklerini açıkladı. Bu sezon Fenerbahçe formasıyla yalnızca 15 maçta süre bulabilen Kent bu karşılaşmalarda 1 gol 2 asist skor katkısı sağladı. Sky Sport'ta yer alan habere göre Münih 23 yaşındaki oyuncuyu hala listesinde tutuyor. Münih'in önümüzdeki günlerde Sacha Boey için yeni bir hamle yapabileceği öne sürüldü. Alman ekibinde Upamecano ve Laimer'in sakatlıkları sonrası transfer için hamle yapılmasının zorunlu hale geldiği belirtildi. Öte yandan Galatasaray'ın Boey için 20-25 milyon euro bir bonservis bedeli talep ettiği öne sürüldü. Bu rakamın Bayern için pahalı bir bedel olduğu aktarıldı. Güncel piyasa değeri 22 milyon euro olarak gösterilen Boey'un Galatasaray'la sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor. Galatasaray'da beklentilerin altında kalan Fransız oyuncu Ndombele'ye iki talip birden çıktı. Fransız kulübü Rennes, Nemanja Matic'in yerini alabilecek bir oyuncu arıyor. Aynı şekilde El İttifak kulübü de Henderson'ın takımdan ayrılması sonrası gözünü Avrupa piyasasına çevirdi. İtalyan basından yer alan haberlere göre iki kulüp birden Ndombele ile ilgilenmekte. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da sürpriz bir isim gündeme geldi. Sarı Kırmızılı ekipte ilk hedef Şubat sonunda ara transfer dönemi diğer büyük ligler için kapandıktan sonra altın vuruş yapmak. Bu nedenle arayışlar devam ederken Başkan Vekili Erden Timur'un geçtiğimiz günlerde Fransa'nın yolunu tuttuğu ve transferde kendisine önemli bir desteği olan menajer George Gardi ile görüştüğü öğrenildi. Erden Timur'un Fransa'da bir araya geldiği isimler arasında Yazıcı'nın da yer aldığı belirtilirken sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan milli oyuncuyu ve Lille'i ikna etmeye çalıştığı gelen haberler arasında. Trabzonspor, CSKA Moskova ve Lille formaları giyen Yazıcı bu sezon ortaya koyduğu başarılı futbola dikkat çekiyor. Yıldız oyuncu oynadığı 26 maçta 9 gol 3 asist performans gösterdi. Beşiktaş'ta sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Ghezzal, Antalyaspor yolcusu. Beşiktaş'ta futboldan sorumlu yönetici Feyyaz Uçar, geçtiğimiz günlerde 0-0 berabere biten Adana Demirspor maçından sonra Ghezzal için açıklama yaptı. Cezayirli oyuncunun sözleşmeyle ilgili fikrini aktaran Uçar, "Ghezzal sözleşmeme sadık kalmak istiyorum" dedi. Bizim söyleyecek bir şeyimiz kalmadı ifadelerini kullandı. Sakatlıklar nedeniyle 2 sezondur sahalardan sık sık uzak kalan Ghezzal, bu sezon tüm kulvarlarda 17 maçta forma şansı buldu. Cezayirli bu maçlarda 1 gol 4 asist katkı sağladı. Beşiktaş'ın Leicester City'den önce kiralayıp sonra 3 milyon euroya kadrosuna kattığı Ghezzal senelik 2,2 milyon euro kazanıyor.
Adana Demirspor'daki ikinci dönemine 5 maçta 3 gollük performansıyla hızlı bir başlangıç yapan ancak daha sonra yaşadığı sakatlık sonrası dizinden ameliyat olan Balotelli hakkında flash bir transfer iddiası ortaya atıldı. Mavi lacivertli kulüpte ard arda gelen ayrılıkların ardından ağır bir sakatlık yaşayan 33 yaşındaki oyuncuyla da yolların ayrılacağı ileri sürülse de kulüp başkanı Murat Sancak geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Balotelli'yi gönderme niyetimiz yok ancak oyuncu isterse gider ifadelerini kullanmıştı. İtalyan basında yer alan habere göre yıldız golcü İtalya'nın köklü takımlarından Salernitana'ya transfer olabilir. Serie A ekibinin deneyimli teknik direktörü Walter Sabatini'nin de Balotelli'nin transferine sıcak baktığı öğrenildi. Haberde anlaşma sağlanması halinde Balotelli'nin Salernitana ile 6 aylık sözleşme imzalanacağı belirtilirken kariyerinde yeni bir sayfa açacak olan deneyimli golcünün tecrübesi ve yeteneğiyle takımına önemli katkılar sağlayacağı öğrenildi. 33 yaşındaki oyuncunun da ülkesinde futbol oynamaya sıcak baktığı ifade edilmekte. Ara transfer döneminde çalışmalarına hız veren Beşiktaş'a Amerika kıtasından flash bir öneri geldi. İtalya ile Euro 2024'e katılmak için Avrupa'ya dönmek isteyen Toronto'nun 29 yaşındaki hücumcusu Federico Bernardeschi Beşiktaş'a teklif edildi. Teknik direktör Fernando Santos ve Samet Aybaba'nın oluşturduğu liste üzerinden çalışmalarını yürüten Beşiktaş yönetimine menajerlerden de adeta yağmur gibi oyuncu önerisi yağıyor. Kara Kartal'a son olarak iletilen ismin ABD MLS Ligi ekiplerinden Toronto forması giyen Bernardeschi'nin olduğu bildirildi. 2 sene önce İtalya Serie A devi Juventus'tan Toronto'ya geçiş yapan 29 yaşındaki oyuncu çok yönlü bir isim olmasıyla biliniyor. Hem sol kanat hem de sağ açıkta görev yapabilen 1.83'lük yıldız 10 numarada da başarılı bir şekilde forma giyiyor. Bu yaz Almanya'da düzenlenecek olan Avrupa Futbol Şampiyonası'nda İtalya formasıyla görev almak isteyen Bernardeschi'nin teknik direktör Spalletti ile görüştüğü bildirildi. Spalletti'nin listesinde yer alabilmek için Avrupa'ya dönmek isteyen deneyimli oyuncu yarım dönemde başarılı bir performans ortaya koyup ardından Euro 2024 bileti almayı hedefliyor. İtalya'dan da talipleri olan deneyimli oyuncu için Beşiktaş yönetiminin vereceği karar merakla bekleniyor. Kış transfer döneminde kadrosunu güçlendirmeyi hedefleyen Galatasaray, Milli Yıldız'ı önümüzdeki haftaya kadar sarı kırmızılı formayı giydirmeyi hedefliyor. Sarı Kırmızılar Rıdvan Yılmaz için Rangers'la görüşmelerini sürdürüyor. Her ne kadar Erden Timur genç oyuncuyla ilgili yorum yapmaktan kaçınsa da Galatasaray'ın önümüzdeki haftaya kadar bu transferi bitirmeye çalıştığı öğrenildi. Özellikle Angelino ile yollarının ayrılmasının Rıdvan'ın Cimbom'a gelme sürecinin hızlandıracağı bildirildi.